Elbette keyifli beklentiyi inkar etmiyoruz. Keyifli beklentide yanlış bir şey yok. Yeter ki şimdiki anı deneyimleme şeklinizi azaltmasın. Ama eğer şimdiki an zihninizde çok az değere sahip bir şeye indirgenirse, çünkü beklentiniz öyle bir çekim gücüne sahiptir ki, sizi zihninizdeki şimdiki andan tamamen çıkarır ve geleceğe götürür. Ve orada bir tür doyum beklersiniz. O zaman tabii ki eğer oradaki tatilimi dört gözle beklediğimi ve bu arada çevremdeki bu şimdiki anın farkındalığımı tamamen kaybettiğimi söylerseniz, bu sadece çevresel bir farkındalıktır. Ama aslında orada değildir. Bu farklı bir konu. Eğer öngörü dikkatinizin o kadar çoğunu çekiyorsa ki bunu kaçırıyorsunuz ve belki de bunu bir giriş noktası olarak kullanıyoruz. Bu burada. Kastedilen şimdi. Eğer bunu kaçırırsanız bütünü kaçırırsınız. Çünkü burada bundan başka hiçbir şey yoktur. Şimdi bunu sadece entelektüel olarak değil, gerçekten kavrarsanız evet diyebilirsiniz. Elbette hepsi bu. Bu her zaman şimdi. Ama eğer bunun önemini gerçekten hissediyorsanız, burada birincil öneme sahip olanı şimdi göz ardı ederseniz, zihinsel olarak her zaman başka bir yerdesiniz. Sadece bu yüzden. Evet, yeterince burada mobilyalara çarpmamak veya bir arabanın altında ezilmemek için şu anda hala minimum düzeyde bir farkındalığınız var. Evet, tamam. Ve ama sizin asıl mesleğiniz geçmiş ve gelecekle ilgili. Ve bu arada şu anda burada yaşıyorsunuz. Ama şu anda gerçekten burada değilsiniz. Çünkü kendinize bakıyorsunuz. Buradasın ama burada olmak istemiyorum. Burada olmak istiyorum. Asla burada olmak istemiyorsun. Ve sonunda oraya vardığında belki çok kısa bir an için bu güzel, ben oradayım. Ama sonra aynı zihin modeli ortaya çıkıyor. Çünkü orada, burada olduğunda tatmin edici bir şey olmadığında ortaya çıkıyor. Ve çünkü orada bir sonraki şey ortaya çıkıyor, oraya geliyor. Asla buraya derinlemesine nüfuz edemezsiniz. Şimdiyi kucaklamanız derinlemesine kökleşmiş zihin kalıpları tarafından engelleniyor ve dikkatinizle şimdiki ana nüfuz ediyorsunuz. Ve böylece gezegendeki milyonlarca insan neredeyse yalnızca beklenti ve hafıza yoluyla yaşıyor. Yaşlandıkça daha çok hafıza yoluyla yaşarsınız. Çünkü arkanızda hatırlanacak daha fazla geçmişe sahip olursunuz. Ve bunu yapabilirsiniz. Giderek daha az geleceğiniz olduğunu hissedebilirsiniz. Bu yüzden gelecek daralır. Bu yüzden belli bir yaşa ulaştığınızda düşünmezsiniz.
Belki artık o kadar da fazla düşünmezsiniz. Ya da bazı insanlar hala öyle düşünür. Emekli olduğumda o zaman mutlu olacağım. Sadece 15 yıl daha emekli olmayı sabırsızlıkla bekliyorum ve sonra bekleyeceğim. Ve sonra 15 yıl içinde gerçekten keyif alabileceğim. Hayatımı gerçekten yaşamaya başlayacağım. Ve sonra emeklilik gelir ve işte orada bir sandalyenin üzerinde kendinizi görürsünüz. Şimdi ne yapacağım? İş ünvanım olmadan ben şimdi kimim? Artık önemli değilim. Tuhaf, niye dört gözle bekliyorsun? Tamam, şimdi geçmişe gidiyorsun, bir düşün. Düşünecek çok şey var. Her zaman o yüzden kaçıyorsun. Bunun zihin modeli var ve bu da yaşamın manevi boyutu ya da aşkın boyutu diyebileceğimiz şeye giriş noktası. Çoğu insanın hala içinde hapsolduğu ve alışılagelmiş yaygın egosal bilinç durumundan oldukça farklı olan belirli bir bilinç durumuna giriş noktasıdır. Egosal bilinç durumunun geçmesi gerekiyor. Geçmiş ve gelecek arasında yaşıyor. Şimdiki anla ne yapacağını bilemiyor. Ya da şimdiki anla karşılaştığında onu kendi koşullanmasına göre yorumluyor, yani onu olduğu gibi görmüyor. Çünkü onu yıllardır miras alınan yargılarını kendi şartlandırma perdesinin arkasından görüyor. Böylece ego, dünyayı her deneyimi belli bir şekilde yorumlamaya şartlanmış durumda. Yani görünüşte şu anda olduğunuzda bir şey oluyor. Dikkatinizi gerektirir o zaman elbette. O zaman bir an için gelirsiniz, size bir şey söyleyen biri vardır. Bu zorlayıcıdır. Veya durum zorlayıcıdır. Ve o zaman bile gerçekten egoik durumda değilsinizdir. Gerçekten orada değilsinizdir. Koşullanmaya göre tepki veriyorsunuzdur. Zihniniz geçmişle orada bile hala müdahale ediyor. Görünüşe göre şu anla yüzleşiyorsanız, hala içinizdeki geçmişin bazen yoğun olan perdesi aracılığıyla onunla yüzleşiyorsunuz. Böylece insanlar kendi kişilikleri haline gelen geçmişlerini tüm bunları yanlarında taşıyorlar. Kim olduğunuz veya kim olduğunuzu düşündüğünüz kişi haline gelir, böylece siz geçmişi yanınıza taşırsınız. Ve kişiliğinizi oluşturan birçok unsur, zihinsel duygusal alanınızda birikmiş geçmişin birikiminden oluşur. Zihinsel duygusal alanınızdaki geçmiş deneyimler, bu birikim sizin genellikle kendiniz olarak tanımladığınız şeydir. Bu benim.
Bugünlerde herkesin en sevdiği zamir ben. Çünkü her zaman bunu kullanıyorlar. Ben sanırım biliyorum. Ben sevmiyorum. Ben istiyorum. Sahip olmalıyım. Ben, ben. Peki nedir ben? Neye atıfta bulunuyorlar? Herkes ben der ve ben şunu ifade eder. Geçmiş deneyimlerin birikimi ve geçmişte senin başına gelen her şey, yaptığın şeyler, deneyimlediğin şeyler, edinilmiş ve zihinde izler bırakmış şeyler, hafıza ve şartlanma biçimleri ve böylece o olur. Kişi ve insanlar bundan bahsederken ben derler. Şimdi daha derin bir göz var. Başka bir göz ki hala çoğu insan, sizin birçoğunuz hariç uyanıyorsunuz. Böylece neden bahsettiğimi biliyorsunuz. Daha derin bir göz var ki bir kişi olarak kim veya ne olduğunuzu aşar.